Şimdi şöyle, fezleke gelmedi. Fezleke Adalet Bakanlığı'na gönderiliyor. Adalet Bakanlığı'ndan Cumhurbaşkanlığı'na, oradan meclise geliyor. Onun fezlekenin usulü öyle. Kararında bir de bilgi için meclise kararı göndereceğini yazmıştı. O karar bu sabah itibariyle gelmiş. Bilgi olarak gelmiş. Onunla ilgili arkadaşlarla bir değerlendirme yapacağız bugün. Durum bundan ibaret. Fezleke geldiğinde malum biliyorsunuz fezlekeler bir milletvekiliyle ilgili işte bir suç iddiası varsa, savcılık soruşturma yapıyorsa veya mahkemede yargılama aşamasındaysa dokunulmazlık sebebiyle durma kararı veriliyor. Bu fezleke olarak meclise gönderiliyor. Meclis başkanlığı da bunu karma komisyona sevk ediyor. O şekilde bir usul burada da uygulanacak.
Efendim, mahkemenin kesinleşmiş kararı size ulaştığında genel kurula okunarak mı, genel kurula bilgi verilerek mi milletvekilliği geri iade edilecek?
Onları biraz netleştirmemiz lazım. Şundan dolayı, çünkü bu konuda bir düzenleme yok. Malum nasıl düşürüleceği düzenlenmiş anayasada ama böyle bir durumla karşılaşıldığında ne olacağına dair açık bir hüküm yok. Bunu genel hukuk kuralları çerçevesinde değerlendireceğiz.